Aygün Özipek'te Fenerbahçe ve Sarı Lacivertli gündeme hoş geldiniz. Aygün abim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Özellikle arkadaki fona bayıldım. Onu da tekrar söyleyeyim. Her hafta istiyoruz bu fonu. Net söyleyeyim. Şahane bir fon.
Aygün sana özel Aygün abi. Reytinglerin kralı diyoruz senin için.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Şimdi Ali, tabii konular çok. Geçen hafta bizi takip edenler hakikaten 60 bine yakın gelmişiz. Çok teşekkürler. İzlenmede çok iyiyiz. Ama tabii ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone de oluyoruz. Mutlak surette Legend Futbol'a abone olun. Beğeni zaten yapıyorsunuz. Yorumlar yapıyorsunuz ama abone de çok önemli. Yani video izlerken kenarda böyle abone ol diye bir şey var. Herhangi para da ödemiyorsunuz. Böyle tıklayın yeterli. Bizler için bu önemli.
Hatırlatman için tekrar teşekkür ediyorum Aygün abi. Geçtiğimiz hafta şanssız bir hafta yaşadık. Kendi programımız adına tabii ki konuşuyorum.
Evet.
Çünkü biz yayını yaptıktan yaklaşık bir saat sonra Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde Servet Yardımcı'nın adaylığı düştü. Kendisi adaylıktan çekildi.
Düşmedi. Düşürüldü.
Evet.
Düşürüldü.
Açar mısın abi? Oradan başlayalım.
Açalım. Bir kumpasa kurban gitti. Ne sana söyleyeyim. Servet Yardımcı'ya kumpas yapıldı. Erdal Alkış'a da aynısı yapılmış. Dün sevgili Ayhan Şensoy, Ajans Spor'da o da onunla bir röportaj yaptı. Erdal Alkış da Mehmet Büyükekşi tarafından kendisinin tehdit edildiğini açıkladı. Şimdi Sayın Servet Yardımcı hakikaten Rizeli önemli bir aile. Sayın Cumhurbaşkanı yakın bir isim. Ve Cemil Kazancı da yönetimde. O da zaten Rizeli ve Rize'ye de çok fazla destek olan bir aile. Fakat tabii Rize Spor'un destek vermemesi kafalarda bir soru işareti oluşturuyordu. Tabii seçimin kazanacağını netleşmişti. Servet Yardımcı'nın seçim kazanacağını netleşmişti. Bundan dolayı da Mehmet Büyükekşi ufak ufak, Sayın Osman Aşkın Bak, kimse kusura bakmasın, Sayın Spor Bakanı ile beraber ufak ufak organizasyonlarla maalesef Servet Yardımcı'nın çekilmesini sağladılar. Aileye atılan iftiralar, kumpaslar, itibar suikastları sonucunda Servet Yardımcı hem Türkiye Futbol Federasyonu Başkan adaylığından çekildi, hem de UEFA'da biliyorsunuz çok önemli görevdeydi, icra kurulundaydı. Oradaki görevlerinden de istifa etti. Bence bu Türk futbol adına bir darbedir. Onu net söyleyeyim. Servet Yardımcı'ya yapılan bu kumpaslar bir darbedir. Şimdi bir de sevgili Aycan, Şenes Erzik üzerinden de Servet Bey'e bir kumpas yapıldı. Biliyorsun uçakta gizli bir kayıt yapılıyor. Bu da sevgili Tahir Kum'un haberi. Bu insanlar hakikaten önemli işlere imza attılar. Onu da tekrar söyleyelim. Tahir Kum'un haberidir bu. Servet Yardımcı ile ilgili Şenes Erzik'in konuşturulması sağlanıyor ve orada gizli bir kayıt yapılıyor. Bak bu çok önemli, çok tehlikeli. Tam böyle bir FETÖ'vari taktiktir bu. Bu kayıt yapıldıktan sonra burada Şenes Erzik'in haberi yok kayıttan. Bu kayıt daha sonra Almanya'ya götürülüyor. Almanya'da gazetecilere izlettiriliyor. Bu kayıt gazetecilere izlettirildikten sonra da Anadolu Ajansı üzerinden Şenes Erzik'in söylememiş olduğu bazı sözler de eklenerek servis yapılıyor. Tabii hemen ne oluyor? Herkes bir anda Şenes Bey arayınca Şenes Bey diyor ki ben böyle bir açıklamada bulunmadım deyince ne yapıyor Anadolu Ajansı? Hemen haberi geri çekmek zorunda kalıyor. Yani her taraftan Sayın Servet Yardımcı'ya bir kumpas yapıldı. Şu anda çok tehlikeli bir noktaya gidiyoruz.
Hem Mehmet Büyükekşi hem de İbrahim Hacı Osmanoğlu, biliyorsun zaten o da geldiği günden itibaren Sayın Ali Koç da başkanlığı döneminde de Sayın Ali Koç'la sıkıntılar yaşayan bir isim. 2010-2011 şampiyonluğu ile ilgili söylemlerini hala devam eden bir isim. Hakikaten Türk futbolu iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın veya bakanların veya İçişleri Bakanı'nın bu işe el atması gerektiğini her fırsatta söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim.
Aygün abi, geçtiğimiz hafta programda, ondan önceki haftada şu ifadeleri kullandığımı hatırlatmak isterim. Dedim ki Mehmet Büyükekşi'yi hafife mi alıyoruz? Hafife almayalım. Rolex saatler hediye etti. Cumhurbaşkanına yanaştı. Oğluna yanaştı. Sen de hatırlattın. Dedin ki cuma namazlarına gitti.
Evet.
Ya her şeyi, her yolu denedi.
Yaptı. Her yol denedi.
Aygün abi <laughs> demek ki Fenerbahçe yönetimi, Başkan Ali Koç, Acun Ilıcalı kendileri de Büyükekşi'yi hafife aldı. Hemen geçmişe dönelim. Seçim çalışmasında yaptığı açıklamalar var başkanın da. Bu sistem değişecek, hatta değişmeye başladı bile, görüyorsunuz demişti.
Dedi. Evet. Çatırdamaya başladı dedi.
Bu sistem değişmezse,
Taşlar yerinden oynamaya başladı dedi. Ya şimdi sevgili...
pardon, o araya Acun Ilıcalı'nın sözünü de hatırlatalım. Ben bunun için, bu sistemi değiştirmek için aday oldum dedi. Yani bu cümleleri de kullandı.
Şimdi şunu sana söyleyeyim. Şu an tabii ortada iki aday gözüküyor. Şimdi Sayın Mehmet Büyükekşi'nin ayın 18'inde, yani 2 gün sonra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı seçimi var. İbra olmama durumu var. Hatta ben sana bir adım daha ileri gideyim. Yani şu an konuşulan konuları anlatmaya çalışıyorum. Mehmet Büyükekşi seçildiği takdirde gene bir imza kampanyasının başlatılacağı, Mehmet Büyükekşi'nin indirilip çok farklı bir ismin, bak çok farklı bir ismin, özellikle Cumhurbaşkanı'na çok yakın bir ismin adaylığının açıklanacağı konuşuluyor. Yani bir kaos devam ediyor. Tabii ki burada Sayın Ali Koç'un, Sayın Başkan Ali Koç'un özellikle bu Servet Yardımcı olayından sonra sessiz kalması bence kafalarda bir soru işareti oluştu. Belki de ayın 18'inde Cuma günü TFF seçimleri var. Orada zaten kulüp başkanları da konuşuyor. Belki Sayın Ali Koç orada çok çok önemli açıklamalar yapacaktır veya yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bazen tabii duygularla hareket etmemek gerekiyor. Eminim ki şu an içinde...
Ama Servet Yardımcı'ya böyle bir kumpas kurulacağını kimse tahmin edemezdi. Yani Servet Yardımcı'nın geleceği konuşuyor. Hatta Servet Yardımcı'nın yönetim listesini de sen de ben de biliyoruz. Çok önemli isimler var.
Evet.
Türk futbolunda o yapıyı ortadan kaldıracak isimler vardı ama bu yapı maalesef bu isimleri devre dışı bırakmaya çalıştı. Bence kaosa doğru gidiyoruz. İnşallah futbol üzerinden gene bir sıkıntılar yaşanmaz.
Biz Mehmet Büyükekşi diyoruz ama İbrahim Hacı Osmanoğlu da eğer başkan seçilirse tekrar 2010-2011 sezonuna...
Çok tehlikeli aday. O da çok tehlikeli aday. Yani Kupa Fenerbahçe Müzesi'nde ne yapacak yani? Şu şampiyon şey mi ilan edecek? Trabzonspor'u mu ilan edecek? Ne yapacak yani? Tescillenmiş olan bir olay var. Cumhurbaşkanlığı'nın bugün sayfasına baktığın zaman bile o tarihte Fenerbahçe'ye operasyon yapıldığını, FETÖ tarafından operasyon yapıldığı da kayıtlarda var. Neyi değiştirecek Sayın Hacı Osmanoğlu? Sadece çıkacak, konuşacak. Ortamı gerecek, camiaları birbirine düşürecek. Başka ne yapacak? İşte insanları sokağa dökecek. İşte dediğimiz nokta bu. Tehlikeli yere doğru gidiyoruz. Çok sıkıntı noktaya gidiyoruz. Bu iki başkan da Türk futbolunu sokağa dökebilir. Bundan dolayı mutlak suretle devletin üst kademeleri tedbir alması gerekiyor.
Aygün abi, transfer gündemine geçelim.
Geçelim.
Seni tebrik ederim öncelikle. Çok iddialı konuştun Cenk Tosun konusunda.
Maxim'le ilgili de konuştum. Sevgili Ajan, geçen hafta bizim yayınlarımızı izleyenler şunu söyledim. Bir geldi, 4 tane sırada dedim.
Bir transfer bitti, 4 isim yolda diye başlık attık.
4'ü sırada. Bir transferi kim açıklamıştı? Maxim açıklamıştım geçen yayında, hatırlıyor musun?
Yorumlara bakıyorum. Daha Aygün abi biten bir şey yok diyorlardı.
Ama Maxim bugün saat, şimdi belki bu videonun yayınlanma saatine de denk gelebilir. 19.30 gibi İstanbul'a geliyor. Gerçekten Sayın Jose Mourinho'nun bir numaralı listesinde yer alan bir isimdi. Al Ahly Kulübü ile yapılan görüşmeler, Sayın Başkan Ali Koç'un, Sayın Acun Ilıcalı'nın devreye girmesi, Branco'nun devamlı görüşme yapması. Şimdi yılda 13 milyon euro gibi kazanan bir futbolcu. Bu paranın büyük bir kısmını Al Ahly Kulübü ödeyecek. Bak çok önemli bu. Ve belli bir kısmını da Fenerbahçe Spor Kulübü ödeyecek. Burada tabii satın alma mecburiyeti de yok. Geçen hafta da bunu söylemiştik. 10 milyon euro gibi bir bonservis bedeli belirlenmiş. Eğer Fenerbahçe Spor Kulübü futbolcudan istediği verimi alırsa sezon sonu sözleşmesini alacak. Yani bonservisini alacak, uzatacak sözleşmesini. Eğer alamazsa gönderecek. Burada Fenerbahçe'nin kaybı 3-4 milyon euro arkadaşlar. Onun haricinde bir kayıp yok. Kalan büyük bir kısmı kendi kulübü olan Al Ahly ödeyecek. Bu bakımdan bence çok başarılı bir transfer hamlesidir. Jose Mourinho'nun istemiş olduğu bir isimdir. Ve hakikaten videolarında izlediğiniz zaman hakikaten çok önemli bir yıldız şu anda Türkiye'ye geliyor. Tabii ki Jose Mourinho ile beraber ben onun yıldızının parlayacağını tahmin ediyorum. Hatta bir iki adım da ileri gideyim. Belki de çok yüksek bedellerle satılabilir. Fenerbahçe bonservisini alır satabilir. Bu anlamda da Sayın Başkan Ali Koç çok başarılı. Kimse inkar etmesin. Çok yüksek bedellerle futbolculara transferleri gerçekleştiriyor Sayın Başkan.
<laughs> Taraftar böyle futbolcuları seviyor Aygün abi.
Sever.
Öncelikle
Yani şarkılar yazılacak, bak sana söylüyorum. Fenerbahçe tribünleri Maxim'le ilgili şarkılar yazacak, türküler yazacak. Bak net sana söylüyorum. Yani onun attığı paslarla, onun attığı gollerle Saraçoğlu yeniden inleyecek.
spektaküler bir oyuncu, devamını ve taktik disiplinini de burada Mourinho ile birlikte tamamlarsa eğer.
Sağlayacaktır. Bak sağlayamayan Emre Mor. Anlatacağız birazdan.
Anlat abi o zaman. Emre Mor ve Cengiz'den madem konuyu açtın devam edelim abi.
Taktik disiplin.
Oradan gidelim.
Tamam, devam edelim. Şimdi tabii Emre Mor kampın en önemli yıldızlarından bir tanesiydi. Cengiz de aynı şekilde. Yani baktığın zaman iyi bir performans göstermiş. Hatta herkes dediler ki işte Emre Mor, Jose Mourinho'nun istediği isimlerden bir tanesi. Direkt kaleye giden bir isim. Hayır arkadaşlar.
Ama idmanda görüntüler de vardı. Tabii bunlar servis edildiğinde yakından ilgilendi.
Vardı. Sadece kendini oynuyorsun demiş. Bak sadece kendini oynuyorsun. Etrafa bakmıyorsun. Kafanı kaldırmadan oynuyorsun demiş. Ve maalesef Emre Mor bugün Bu dakikadan sonra Cengiz Ünder'le beraber önümüzdeki dönemlerde Fenerbahçe'de forma giyemeyecek. Bunlara gelecek olan teklifler değerlendirilecek. Hatta var teklifler. Birazdan zaten Cengiz Ünder hangi futbolcunun takasta kullanacak onu zaten açıklayacağız. Emre Mor'la da ilgili çeşitli kulüplerde istekler var. Görüşmeler yapıyor. Özellikle bu sezon yeni lige yükselen takımların Fenerbahçeli futbolculara çok fazla ilgisi var. Onlarla görüşmeler devam ediyor.
Aygün abi açıklayacağım dedin de ya, konuyu açtığımız için devam edelim diye söylüyorum.
Cengiz Ünder üzerinden mi?
İki tane kanat oyuncusu aslında çok fazla umut bağlanan iki oyuncu. Fakat bir türlü istenilen performansı veremedi. İkisinden biri kalır mı veya ikisi de gider mi? Gelen teklif olursa net sorayım.
Hangisi için söylüyorsun?
Cengiz ve Emre Mor için.
Emre Mor için mi?
Evet.
Emre Mor kesin gider. Cengiz Ünder'le ilgili de kulübe şu ana kadar gelen 12-13 milyon euroluk bir teklifler var. Hatta ben Cengiz Ünder'le ilgili şunu söyleyeyim. Arabistan'dan da gelen teklifler var. Bir adım daha gideyim. Merih Demirel'le Cengiz Ünder'in takası da gündemde. Böyle bir teklif de var. Menajerler vasıtasıyla gelen bir teklif var. Değerlendirilme aşamasında Jose Mourinho da zaten Merih Demirel'le ilgili biliyorsun düşüncelerini geçen hafta da anlatmıştık. Sayın Başkan'ın da düşünceleri var. Merih Demiral zaten tekrar yuvaya dönmek istiyor. Belki bu takas her an gerçekleşebilir.
Aygün abi hep transferde böyle takas deriz ama <laughs> ben gerçekleşen bir takas yakın zamanda görmedim, bilmiyorum. Bu haberleri çok konu olur ama o ihtimalleri biraz daha düşük buluyorum Aygün abim. Gelelim Oğuz Aydın transferine. Çok önemli bir transfer.
Oğuz Aydın yılın çalımıdır arkadaşlar. Oğuz Aydın Galatasaray'a atılmış yılın çalımıdır. Net söyleyeyim. Bir aydır uğraşan Galatasaray Spor Kulübü, bir telefonda işi bitiren Sayın Ali Koç. Kimse bana gelip Oğuz Aydın'ı istemiyorum falan filan demeyecek.
Aygün abi, Batshuayi transfer çalımıydı. Şimdi Fenerbahçe cephesi, pardon abi bir bitirim.
Batshuayi transfer çalımı değil. Hı. Tamam.
Fenerbahçe cephesi de Oğuz için transfer çalımı diyor. Sence transfer çalımı nedir? Bunu biraz açar mısın? Geçmişten de örnek ver. O da olabilir.
Yani rakip takımın en iyi futbolcusunu bonservisi devam ederken almak transfer çalımı. Hani bir bedel vardır, bir bedel konmuştur. Serbest kalma bedeli. Futbolcuyu ikna edersin, serbest kalma bedelini ödersin, futbolcu bu transfer çalımıdır. Şimdi Oğuz Aydın kısmına gelelim sevgili arkadaşlar. Oğuz Aydın milli takıma neden alınmadı? Kim aldırmadı? Neden alınmadı? Biliyor musun sevgili Alican? Ben sana anlatayım. Milli takıma alınmama sebebi bonservis fiyatının yükselmemesi için alınmadı.
Anlat abi.
Menajerler aldırtmadı. Hani diyoruz ya biz, menajerler milli takıma çok etkili oluyor. Menajerler bazı futbolcuların milli takımda oynatılmasını istiyor. Piyasalar artsın diye. Oğuz Aydın'ın eğer milli takım alınmış olsaydı bugün 6 milyon euro gibi bir parayı almam mümkün değildi. 12-13'lerdeydi. Ve o dönemde Galatasaray Kulübü çok önemli bir şekilde bu devreye girdi. Milli takıma girmesini engelledi ve gizli operasyon yapacaklar. Şimdi dün Okan Buruk diyor ki efendim diyor benim diyor elimde diyor 7-8 tane kanat oyuncusu var. Ben diyor Oğuz Aydın'ı o yüzden istemedim diyor. Bak böyle bir şey yok.
Oğuz Aydın en çok isteyen kişilerden biri Okan Buruk'tu. Maalesef Galatasaray yönetiminin beceriksizliğini Okan Buruk bu şekilde taraftara da biraz şirin gözükmek, taraftarın da biraz gazını alma adına bu şekilde lanse etmeye çalıştı. Bak Galatasaray tribünleri başladı. Dursun Bey'e istifaya davet ediyor. Galatasaray'da daha bir tane transfer yok. Her eline atmış oldukları futbolcuları rakipler kapıyor. İşte Oğuz Aydın en güzel örneği Oğuz Aydın. Bak Oğuz Aydın transferi çok önemli bir transferdir. Genç bir futbolcudur. İleriki dönemlerde Fenerbahçe ondan çok daha büyük para kazanacaktır. Bonservisi 6 milyon eurodur ve 2 yıla 3 yıla yayılmış taksitler halinde ödenecektir. Ve 4 yıllık bir sözleşme imzalanmıştır. Oğuz Aydın transferi Galatasaray'ın elinden alınmıştır. Galatasaray'ın kalbinden alınmıştır. Galatasaray tesislerinden alınmıştır. Bunu kimse inkar etmesin.
Selahattin Baki'yi hatırladım abi sen böyle konuşunca.
Ama gerçeği söylüyorum. Şimdi Okan Hoca, dün izliyorum Okan Hoca. Ya diyor 7-8 kanat. Peki sen hocam niye milli takımı aldırtmamak için elinden geleni yaptın? Niye bazı isimler devreye girdi, milli takıma seçilmedi? Neden? Çıksın bir açıklasın bana. Ben nedeni açıklıyorum. Eğer Oğuz Aydın milli takıma gitseydi bonservis bedeli Galatasaray altılarının da altında alacaktı. Bonservis bedeli çok daha yükseğe çıkacaktı. Onu sağladılar. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı bakın bir aydır Dursun Başkan'a da bu soruyu sordular. Çalışıyoruz, o transferi bana bırakın ben halledeceğim dedi. Bugün bakın açın Google'a Dursun Özbek'in açıklamalarına bakın. Galatasaray muhabiri arkadaşlar bu soruyu sordu. Merak etmeyin ben halledeceğim dedi. Bir aydır Galatasaray Spor Kulübü'nün alamamış olduğu futbolcu bir günde bir telefonda Sayın Ali Koç aldı arkadaş. Bu bence büyük bir transfer çalımıdır. Ve başarısıdır.
Aygün abi, Cenk Tosun konusunda iddialıydın. İddianı 2 haftadır da dile getirdin.
Evet.
Ve sonunda Cenk Tosun Fenerbahçe'ye geldi.
Geldi. Şimdi bak Alican, Batshuayi mi Cenk Tosun mu?
Pardon, isim biraz böyle küçümseniyor ama şimdi yerli bir forvet olması, milli takım futbolcusu, biraz açarsan transfer hikayesini.
Tosun Paşa. Tosun Paşa. Aynen. Tosun Paşa. Bak ben sana söyleyeyim. Batshuayi'nin maliyetine bakalım Alican. 3 milyon euro imza parası. Yıllık 3 milyon eurodan 3 yıllık sözleşme 3, 6, 9, 12. 12 milyon euro.
Hatta bonuslarla 14'ü buluyor.
Galatasaray Spor Kulübü'ne gitti. Galatasaray ben sana yani net rakamı söyleyeyim. Bonuslarla 14-15'leri de buluyor. Yani attığı gol fazla olursa falan filan. 12 milyon euroluk bir futbolcu yerine Fenerbahçe Spor Kulübü imza parası dahil olmak üzere 2 yıllık anlaşma 2,5 milyon euroya aldı. 2 yıllık anlaşma 2,5 milyon euroya aldı. Bir anda 12 milyon euro, bir anda 2,5 milyon euro. Bir de sırtı dönük kaleye oynayan, direkt biliyorsun milli takımda atmış olduğu goller var. Kanatta da kullanabiliyorsun. Bence yılın en iyi transferlerinden bir tanesi. Beşiktaş Kulübü bence çok büyük hata yaptı. Ama geçen hafta da söyledik. Hatırlarsan burada bizi dinleyenler de çok iyi hatırlayacaklardır. Fenerbahçe Spor Kulübü ile anlaşmıştı. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne başkan dedi ki ya Sayın Başkan yıllardır oradayım, son bir görüşme yapayım dedi. Fakat görüşmeye bile tenezzül etmedi Beşiktaş Kulübü ve ondan dolayı sinirlendi Fenerbahçe. Zaten ön protokol yapmıştı. Protokol devreye girdi. Zaten bugün geldi, imzayı attı, sağlık kontrolünden geçti. Yani bugün zaten Fenerbahçe 3 tane futbolcu bitirdi. Bu hafta içerisinde ben sana söyleyeyim daha neler bitecek. Fenerbahçe taraftarı rahat olsun arkadaşlar. Fenerbahçe taraftarı sakin olsun. Fenerbahçe taraftarını karıştırmaya çalışanlar, çalıştırmaya çalışanların gazına gelmesinler. İyi kadro kuruluyor. Jose Mourinho'nun istediği kadro kuruluyor.
Cenk Tosun okey ama asıl beklenen...
Cenk Tosun'la ilgili bir şey daha söyleyeyim sana. Unuttum demin söylemeyi. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi.
Fenerbahçe taraftarı da şaşıracak. Cenk aslında çocukluğundan beri Fenerbahçeli. Herkes bunu bilsin.
Güzel bir bilgi Aygün abi. Ama geçmişte bu tarz olaylarla çok sık karşılaşıyoruz biliyorsun. Herkesin bir camiası genelde oluyor ama
Kalbinde yatan takıma geldi Cenk. Bak burada ben sana söyleyeyim mi?
öyle mi?
Hani diyorlar Immobile 25 gol atar mı falan filan. Cenk Tosun daha fazla gol atacak arkadaşlar. Bak bunu size söyleyeyim. Belki de 4-4-2'ye dönecek. Fenerbahçe çok farklı sistemle oynayabilir. Bak Cenk Tosun çok daha fazla goller atabilir.
Aygün abi hastayım senin bu iddialı açıklamalarına. <laughs> Geçelim esas olana, asıl olana.
Geçelim. En-Nesyri mi?
En-Nesyri. Yılan hikayesi mi değil mi transferi?
Geçelim. Değil. Ya şöyle menajeri biraz Alican, aslında Fenerbahçe Spor Kulübü daha önce burada açıklama yapmıştık. Anlaştı. Her konuda anlaştı ama menajer biraz tabii o biliyorsun menajerlerin biraz daha böyle biraz daha para kazanayım. Hem futbolcuma kazanayım hem kendim de kazanayım tarzı bazı bir çalışmalar yaptı. Araya birkaç takım sokmaya çalıştı. En sonunda geçen hafta da Sevilla Kulübü bir açıklama yaptı. İşte şu ana kadar çok fazla istediğimiz oranlarda teklif gelmedi. Onlar da tabii biraz şova döndüler. Ama şunu sana söyleyeyim. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün teklifi üzerine şu ana kadar gelen teklif yok. Yani Roma da bu işin içindeydi. Fenerbahçe'nin teklifinden sonra Roma da geri çekilmiş vaziyette. En-Nesyri ile ilgili bak bu video bugün yayınlanacak. Belki de hafta sonuna doğru Fenerbahçe Spor Kulübü'nden böyle bir bildirim gelebilir bütün Fenerbahçelerin cebine. En-Nesyri de Fenerbahçe'de yuvana hoş geldin diye bekleyip görmekte fayda var. Ama tabii ki Fenerbahçe'de sevgili Alican transfer bitmez.
Fakat ben senin kadar böyle çok emin konuşamıyorum En-Nesyri konusunda.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Ya tamamen bitti diyemiyorum açıkçası şu aşamada. Dediğin gibi bekleyelim, görelim. Başka transfer
Var. Mesela ben buraya gelmeden önce, tabii buraya gelmeden önce biraz da çalışmalar yapıyoruz. Yöneticilerle konuşuyoruz, menajerlerle konuşuyoruz. Ne olacak, ne bitecek diye konuşmalar yapıyoruz. Şimdi Mateo Kovacic. Kovacic isim var biliyorsun Manchester City'de merkez orta saha. Bu futbolcu ile ilgili de Jose Mourinho'nun da onay verdiği isimlerden bir tanesi. Kiralanma durumu olabilir. Görüşmeler devam ediyor. Tabii ki buraya gelmeden az önce gene bir son dakika gelişmesi var. Fenerbahçe Benfica'da oynayan Orkun Kökçü ile ilgili de ufak ufak temaslara başladı. Onu da söyleyelim. Futbolcu listede olan bir isim, daha önce söylemiş olduğumuz bir isimdi ama ciddi anlamda temaslar da başladı.
aslında listede olan bir isimdi.
Yani Fenerbahçe yönetimi her taraftan bir saldırıya geçmiş vaziyette. Kafada belirlenen isimler var. Nokta atışlar yapılıyor. Futbolcuları en düşük maliyetle kulübe getirmeye çalışıyorlar. Mesela demin söyledim ya ben sana. Maxim transferi. Mesela Maxim transferinde bonservis ödenmemesi Fenerbahçe'nin elini de daha çok rahatlattı. Onu da söyleyelim. Bonservis ödel ödenmeden bir futbolcu transfer etti.
Biz hep gelecek isimleri konuşuyoruz ama gidecek isimler de olabilir veya sürpriz transfer teklifleri de olabilir.
Var. Var. Var.
İrfan Can Kahveci'ye bir teklif Gelir mi, geldi mi?
Şimdi demin şunu söyledim. Cengiz Ünder'in ve Emre Mor'u konuşmuştuk deminki konuşmamız içerisinde. Hatta Cengiz Ünder'in de ciddi anlamda Jose Mourinho'dan gelen rapor doğrultusunda satışı konacağını söylemiştik. 12-13 milyon euro gibi teklifler geldiğini belirtmiştim ve Merih Demiral'la Cengiz'in takasını söylemiştim. Şimdi İrfan Can Kahveci ile ilgili de ciddi teklifler var. Özellikle Arap ülkelerinden teklifler var. Tabii ki bununla ilgili Fenerbahçe Spor Kulübü'nün resmi olarak gelen teklifler ama İrfan'ın şu ana kadar vermiş olduğu net bir yanıt yok. Ama istenilen rakamlar 8-10 milyon eurolar gibi rakamlar gelirse Fenerbahçe Spor Kulübü'nün İrfan Can Kahveci ile de yollarını ayırabileceğini belirtmemizde fayda var.
Eminim ki bütün futbolcular Mourinho'yla çalışmak ister.
Hepsi istiyor. Hepsi istiyor.
Onun ismi bile açıkçası efendim?
Bir vizyon. Bir vizyon.
Evet, vizyon. Aygün abi biz tabii topçu olamadık. Keşke topçu olsaydık da futbolcu olsaydık da Mourinho'yla bizler de çalışma fırsatı yakalasaydık.
Şimdi mesela tabii.
Eminim birçok futbolcunun da hayalidir bu.
Şimdi mesela kamp baktığımız zaman, kamp dönemine baktığımız zaman oradaki tabii çalışma yapıyor. Zaten şimdi Mourinho sadece antrenmanlar, yardımcılarla beraber 7/24 Alican. Tesislerde çalışmalar yapıyor. Eski videolar izleniyor. Futbolcuların analizlerine bakılıyor. Geçmişteki başarı dönemleri, yani iniş çıkış her şeyini kontrol ediyorlar. Şimdi 8 tane ismi belirlemiş. Bu isimler takımda kalacak demiş. Net söylüyorum. Livakovic, Osayi Samuel, Oosterwolde, Djiku, Becao, Fred, Szymanski, Tadic. 8 isim net. Bunlar kalıyor. Dzeko'nun durumu biraz karışık. Oralarda bir soru işareti var. Yedek kalmayı kabul ederse biraz daha kalma ihtimali yüksek. Abi şimdi gelelim gönderilmesi için. Yani yönetime vermiş olduğu rapora baktığımız zaman Miazais, Crespo, Krunic, Ryan Kent, Juan Perez, Ömer Fayet zaten biliyorsun şu anda anlaştı.
Evet.
Umut Nayır ve Emre Mor. Bak o iki isim de koyuyoruz. Umut Nayır ve Emre Mor'u da koyuyoruz.
Evet, orada Cengiz de tabii gelen teklifler doğrultusunda.
Cengiz de tabii ki. Cengiz zaten istemediğini zaten söyledik.
Evet.
Ama net olanlarla beraber baktığımız zaman gelen teklifler zaten değerlendirilecek. Yani bu isimlerin hepsinden kurtulacak Fenerbahçe. Şimdi yeni federasyonla beraber ben yabancı sayısının 14'e çıkacağını tahmin ediyordum ama federasyon başkanının çok inatçı olduğu, 12'nin üzerine çıkmayacağı konuşuluyor. Öyle bir bilgi de var.
Evet.
Ondan dolayı şu an Fenerbahçe'nin de evet yabancı sayısı fazla ama 8 netleşen var. Gönderecekler de bir an önce bu hafta içi ve önümüzdeki hafta içerisinde yavaş yavaş yollar ayrıldıktan sonra bir 3-4 transfer saymış olduğumuz isimlerle beraber Fenerbahçe kadrosunu şekillendirmiş olacak.
Eminim ki Sarı Lacivertli taraftarlar merakla sezonu bekliyorlar.
Hepimiz bekliyoruz.
Mourinho'lu Fenerbahçe'yi bekliyorlar.
Hepimiz bekliyoruz.
Aygün abi bu beklenti de beraberinde kombinedeki karmaşayı bir nasıl diyeyim sana beraberinde getiriyor.
Sıkıntı.
Neden beraberinde getiriyor? Herkes kombineye hücum etmiş durumda şu an.
Şimdi yok.
Fakat alan
Yok. Alan yok.
Ne olacak bu sezon?
Ya şöyle belli bir oranda kombine satışları gerçekleşti Alican. Diğerleri kombineleri iptal etti Sayın Başkan. Maç maç satacakmış biletleri. Ve daha yüksek bir gelir elde edilmesi düşünüyor. Ama tabii Fenerbahçe taraftarı da isyan noktasında. Adamın elinde kombinesi var, yenileyemiyor. Bana bir sürü mesajlar geldi. Cep telefonumda bir sürü kişinin şu anda atmış olduğu mesajlar var. Kombinesini gösteriyor, yenileyemedik diyor. Alamıyorum diyor, yerimi alamıyorum diyor. Belli bir oranda koydu yönetim. Onun haricindeki hepsini iptal etti. Tabii taraftar isyan ediyor. Bence biraz daha bu konuya eğilmesi gerekiyor Sayın Başkan'ın. Özellikle tabii bunca zamandır karda kışta destek olup kombin alanlara da öncelik haklarına verilmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bir de dipnot Alican, formalarla ilgili de çok fazla tepki geliyor, rakamlarla ilgili. Tabii bunlar firmalar yapıyor. Kulüpler zaten bunlardan ciddi para kazanıyor ama forma rakamlarında da biraz iniş sağlanırsa, taraftar hiç olmazsa o dediğimiz o kötü dışarıda satılan formalara yönelmemiş olur. Ondan dolayı mutlak surette buna da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, imitasyon ürünlerden lütfen uzak duralım.
Evet. Çakma ürünler diyoruz ya.
Evet, sağlığımız açısından da aynı zamanda.
Aynen.
Fakat bazen de işte taraftarlar senin söylediğin gibi ekonomik sebeplerden dolayı almak zorunda kalabiliyorlar. Aygün abi, var mı eklemek istediklerin veya haftaya dair bir bakışın, öngörün, federasyon seçimlerinde ne yaşanır ne yaşanmaz?
Yok. Zaten 3 aşağı 5 yukarı söyledim. Geçen hafta söyledik. 1 geldi, 4 geliyor dedik. Bugün 3'ü geldi, 2 tane daha geliyor. Yani her hafta biz bu rakamı dolduracağız. Merak etmeyin. Bizim burada söylemiş olduğumuz isimler geliyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ben burada 30 tane 40 tane isim söylerim. Sonra 40 taneden bir tanesi geldiği zaman ben bunu söylemiştim derim. Ama biz hangi isim söyledikse geldi. Ondan dolayı Legend Futbol'u takibe devam.
Aygün abi, verdiğin doğru ve doyurucu bilgiler için sana tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Kendinize bakın.
Hoşça kalın.